Şimdi bir de gençler evlilikten korkuyor şu anda. Bunun sebebi nedir?
O kadar çok ki hangisini sayayım. Bırakın yeni çocuk dünyaya getirmeyi, evliliği, şunu bunu. İnsanın kendisi bile nasıl yaşayacağını şaşırıyor. O kadar değişti ki dünya. Tabii buna uygun olarak da bir sebeple mi yoksa başka şeyle mi insanlar değişti. Herkes şu anı yaşayacağım diyor. Bana ne diyor? Ne ahlakı düşünüyor, ne yöresel işte bilmem oraya uymaz, ayıptır, aman söyleme, aman yapmaların hepsini deniyor. Bu dünyaya geldim ne kadar yaşayacağım belli değil. Gençler de bu fırtınanın en başında geliyor. Hiçbiri demiyor ki iyi bir işe gireyim ya da insanlara yardım edeyim ya da parası az olsa bile son derece saygıdeğer bir iş. Hiç. Herkes zengin olayım, günü yaşayayım, kalk kalk kih kih güleyim, gecelik yaşayayım. Kızlar da bunlara evet diyor ve evet dedikleri için de erkek milleti şöyle düşünüyor. Koy kendini erkeğin yerine. Gak desem veriyorlar. Gök desem veriyorlar. Yani bulması da fevkalade kolay. Sadece seç seç beğen, açık büfe gibi. E şimdi bu kadar rahatlık içinde niye evlensin? Ha, ne zaman evleniyor erkek? Çocuk istemeye başladığı zaman. Bir çocuğum olsaydı. Şimdiki kadınlar maşallah evlenmese bile ben sana istediğin çocuğu yapayım diye kulağımla duyuyorum. Maşallah diyorum içimden. Hale bak. Yani hala belki bazı yörelerde korkular var, işte öldürülürler falan diye o kadar azmıyorlar. Ama onlar da eskiden beri yapıldığı gibi yok mendilini atarak, yok bilmem ne yaparak, nasıl yapıyorlarsa şimdiye kadar gayet güzel yapıyorlar. Benim demek istediğim evlilik ancak çocuk istediği zaman, o da evliliğe yakışır kadın bulursa, ben değil söyleyen, onlar söylüyorlar, evlenmeyi düşünüyorlar. Ama çoğunluk maalesef söylediği bu. Ya Selin Hanım bunun şeysi çok zor. Bir kere hürriyetim elden gidecek. Çünkü kadın sorarmış. Nereye gidiyorsun gecenin bilmem kaçında? İşte o hukka diyorum, ne diyorlar ona bilmem ne içmeye. Nargile. Gecenin bilmem nesinde nargile içmeye gidiyor kocam diyor. <laughs> Şöyle kendi kendime ben bile soruyorum. Niye gece mi açık sadece oralar? Ben ne bileyim nasıl oldun? Hayır efendim, o saatte gelenler çok iyiymiş. Gidenler çok iyiymiş. Kafayı buluyorlarmış. Hiçbir zararı yokmuş. Yarın öbür gün akciğer kanseri olduklarında soracağım kendilerine. Benim rahmetli eniştem işte bundan doktordu, o da gidiyordu. Zavallı teyzemden duyardım. Ne var bu zıkkımda <laughs> diye, tövbe tövbe. Bunları sorardı. Yani demeye bunu yapamazmış. İşte çocuk gelince vıyaktı, ciyaktı. Aynen tabirler onların. Sakın benden almayın. Bir de kadınlarda şimdi çok yaşlı erkekler de eskiden beri. Şimdi erkekler aynen böyle söylüyorlar. Bana tabii ki yakınlığı olan birisinin söyledi. Ya bana bir tane bulsana. Yaşlı da olabilir, hiç mühim değil. Ya ne demek istiyorsun, nasıl yani? Yaşlı olabilir, parası olsun yeter. Bunu duymadıysam ne olayım?
Bülent sana yakışıyor mu diyorum. Aynen bu tabirle tanıdığımın çocuğu. Şaka şaka diyorum herhalde yapıyorsun. Hayır, şaka değil. Gayet rahat. Adam kadından büyükmüş, kadın adamdan büyükmüş. Kadına sorarsan ne olacak ya bilmem kaç yaş küçük olsa ne olacak? Aşk aşktır. Bu kalp bilmem neye de konarmış, ona da konarmış. Buna ne diyorlar? Vallahi billah evli diyorsun, evli olsun. Karısı baksaydı niye bakmıyor? Vallahi bunları hep bana söyleyenler gayet net söylüyorum. Eskiden böyle aa ne ayıp diyeceğimiz hiçbir şey kalmadı. Çocuk da yaparım, her şeyi de yaparım. Adam da düşünüyor, niye onun parasını vereyim ya? Şimdi hele bazıları kadınlara da ödetiyormuş gittiği yerlerde. Oh ne güzel dedim, <laughs> helal olsun. Oh. Bari Alman usulü yapın. Yarı yarıya ödeyin ki onu bile şahsen bana yapılsa affetmem. Ne demek ya? Erkeğin vazifesi bu. Nasıl sana evlilik, evlenelim deme hakkını hala onlara vermişiz. O zaman bunu da rahatlıkla sen söyleyebilirsin yani. Öde kardeşim, beni davet eden sensin. Kız davet edince herhalde utanıyor. Karşıdaki adam <laughs> vermesin diye yarı yarıya bölüşelim. Bunlara da alışacağım mı? Daha ben alışamadım. Size daha biraz zaman var. <laughs>